İçinizde namaz terk edeniniz varsa mutlaka şuradan çıkmadan Allah'ın ayında Allah'a söz versin. Ben bundan sonra bir namaz bile terk etmeyeceğim ve bundan evvel bıraktıklarımı da hesap tutup buluğa erdiğim günden beri kazaya başlayacağım. Söz versin buradan çıkmadan. Mutlaka. İçki içeniniz varsa, bak Allah'ın ayı girdi. Ne demek ya bu ayı saymamak? Allah'ı saymamak. Çabuk! Kararı versin içinden, ben bir daha ağzıma bu meredi sürmeyeceğim. Tamam. Kumara müptela olan hemen söz versin, bir daha ben kumar oynamayacağım, elimi sürmeyeceğim. Faiz alıp veren, rüşvet alıp veren, yalan diyen hemen söz versin. Bundan evvelki günahlarından tevbe etsin, vazgeçsin, bir daha yapmamaya karar versin. Ey gidi zinaya müptela olanlar, o zina, ey, o ne ateştir o. Vardır, vardır arkadaşlar. Onlar da hemen söz versin. Yarın ahirete kalmasın bu hesaplar, tevbe etmeden aniden ölüm gelirse bu hesaplar ahirette temizlenmez. Binlerce sene cehennem ateşi çekilmez beş paralık şehvet için. İki kuruşluk lezzet için 10.000 sene, 20.000 sene yanılmaz. Akıl kârı değil. Dünyanın karısını kızını versem sana bir kere fırına sokup da çıkarayım seni desem girmezsin, kabul etmezsin. Sen cehenneme inanmıyorsan açık söyle ya. İnanıyorsan nasıl yaparsın? Vazgeç! İçki, kumar, faiz, zina, adam öldürmek, büyü yapmak vesaire kebair en büyük günahlar bunlar. İftiralar, hepsinden vazgeç. Bir daha yapmamak üzere kararı verin. Şuradan çıkmadan. Hepinizin içinizdedir bu karar, kalbinizdedir. Sözünüzü verin Allah'a. Ben sizin kalbinizi bilmem, Allah biliyor.